Merhabalar, hoş bulduk efendim. Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, C H P Genel Başkanı Özel'e iadeiziyarette bulunacak. C H P Genel Başkanı Özgür Özel, Cumhurbaşkanı Erdoğan'la on bir Haziran Salı günü partisinin genel merkezinde bir araya geleceklerini açıkladı. Özel, gazetecilerin gündeme dair sorularını cevapladı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın C H P'ye yapacağı iade ziyarete ilişkin soru üzerine Özel, "Geçtiğimiz hafta görüşmüştük. Özel kalem müdürlerimiz bugün son bir görüşme gerçekleştirip günü netleştireceklerdi. O yüzden dün, bugün açıklayabileceğimizi söylemiştik. Gelecek hafta on bir Haziran günü saat on altıda Sayın Cumhurbaşkanı'nı genel merkezimizde ağırlayacağız. Gün ve saat bu şekilde netleşmiş oldu. Kendilerini bekliyoruz." dedi. Görüşmede kimlerin bulunacağına dair soruya karşılık Özgür Özel, "Onu da karşılıklı görüştük. Aynı heyetlerle ikinci görüşmeyi de gerçekleştireceğiz" yanıtını verdi. Ziyaretle ilgili oturma düzeni müzakere edildi mi sorusu üzerine de Özel, "Öyle bir şeye gerek yok. Zaten onu daha önce de konuşmuştuk. İki siyasi partinin genel başkanları nasıl oturması gerekiyorsa o şekilde Sayın Cumhurbaşkanı'nı ağırlayacağız. Bunun dışında herhangi bir şey müzakere etmeye gerek yok" şeklinde konuştu. Öte yandan Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Fahrettin Altun ise sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan on bir Haziran Salı günü saat on altıda C H P Genel Başkanı Sayın Özgür Özel'e C H P Genel Merkezi'nde iadeiziyarette bulunacaklardır ifadesini kullandı.
Buyurun.